Evimizdeki Giresunspor galibiyeti sonrası Fenerbahçe'miz pazar günü Hatayspor'a konuk olacak. Biz de Söz Taraftar'da ekibi olarak her maç öncesi olduğu gibi sokağa çıktık. Taraftarın görüşünü alacağız. Bu sefer Yoğurtçu Parkı'na geldik. Bakalım Yoğurtçu Parkı'ndaki taraftarlarımız Hatayspor maçından neler bekliyor? Yoğurtçu Parkı'nda çok özel bir sergi var, festival var daha doğrusu. Kadıköy Çizgi Festivali. Öncelikle merhaba. Biraz buradan bahsetmenizi isteyeceğim. Ondan sonra da tabii ki Fenerbahçe'ye geleceğiz.
Burası Sırtlan Kitap standı. Ben Sırtlan Kitap'ın kurucusu ve sahibiyim. Genel olarak çizgi roman ve çocuk kitabı üzerine yayın yapıyoruz.
Giresun maçı sonrası rakiplerimizin puan kaybettiği haftada 3 puan aldık ve şimdi de Hatayspor deplasmanına gidiyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Umarım Hatay maçı tehlikeli bir maç. Benim çok korktuğum bir rakip 2 senedir. Umarım daha da güzel olacak. Yani ben Vitor Pereira'nın zor maçların altından daha iyi kalktığına inanan bir taraftarım. Umarım güzel bir sonuç alacağız oradan da.
Böyle var mı gol tahmininiz, skor tahmininiz, kimden gol bekliyorsunuz ya da?
Kızımın Valencia abisinden bekliyoruz <laughs> golü. Onun Valencia abisi var. Umarım onun uğruyla güzel bir galibiyet kazanırız.
Yoğurtçu Parkı'nda Çizgi Festivali'nde gezerken inanılmaz birine rastladık. Divan Kurulu üyemiz. Evet. Merhaba, öncelikle tabii ki sizi tanımak istiyorum.
İsmim Osman Altan Biçen, Fenerbahçeliyim. 26 yıllık da üyeyim ve şu anda divan kurulu üyesiyim. Ve çok mutluyum Fenerbahçe olduğum için.
Biz de sizler gibi taraftarımız olduğu için çok mutluyuz. Öncelikle genel olarak bir değerlendirme istiyorum sizden. Nasıl buluyorsunuz bu yılki Fenerbahçe'yi, hocamızı, yeni transferlerimizi?
İyi olacağız inşallah. Yeni bir takımız. Baştan böyle bir sonuçlar almamız normal. Yani istikrar zamanla oluşacak. Ben Trabzon maçından itibaren bir istikrar bekliyorum. Ondan sonra takım daha güzel, daha güzel sonuçlar alıp daha iyi netice alacak. Bu sene şampiyonluk bekliyoruz. Yani 103 gollü şampiyonlukları yaşadık. Ondan sonra Mustafa Deniz'de Samsun'da şampiyonluklar yaşadık. Yani bütün şampiyonluklarda vardık, deplasmanlara da vardık ve bu sene de inşallah mutlu sona ulaşacağız.
İnşallah sene sonu caddede görüşmek üzere diyorum. Bir de Hatay maçından sizden de bir skor tahmini alayım mı?
Geçen seneki skor gibi diyorum ben gene 2-1. Yani yenelim yeter bizim için.
Tabii ki festivalde gezerken Fenerbahçelilerle de konuşuyoruz. Öncelikle sizden genel bir yorum istiyorum.
Evet. Herhalde biraz daha bekleyeceğiz. Bir iki maç veya üç maç falan. Daha sonrasında ben biraz daha takımın daha iyi yerlere geleceğini ve daha iyi bir skorlar alacağımızı, güzel günler göreceğimizi düşünüyorum. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak. Haricinde hoca zaten daha önce denenmiş bir hoca. Başarılı bir teknik direktör. Bu kesinlikle kanıtlanmış. Ama tabii ki takımın çoğu futbolcusu birbirini tanımıyor fazla. Tanıdıklarında iyi şeyler çıkacak ortaya, eminim bundan. Hiçbir şüphem yok.
Bir de son olarak sizden Hatay maçıyla ilgili de bir tahmin alayım. Hatay'a konuk olacağız pazar günü. Neler söyleyeceksiniz?
Ortada bir maç geçeceğini düşünüyorum ama inşallah biz kazanırız. Ya temennim Fenerbahçe'den yana tabii her zaman.
Tahmin bir de kaç kaç biter sizce?
Tahminimce bence 3-2 Fenerbahçe alır diyorum ben.
Taraftarlarımız da bir daha duyabilir.
Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Herkes bir gün Fenerbahçeli olacak.
Yaşa abicim.
Mümkün değil yani.
Mümkün değil. Daha başka yolu yok.
Mümkün değil.
Peki bir de hazır seni ya...
Yani dini değişik olabilir, ırkı değişik olabilir, yani yaşam tarzı değişik olabilir ama Fenerbahçeli olacak herkes.
Değil mi?
Hele Kadıköy'deyiz.
Evet.
Değil mi? Kadıköylü olup da Fenerbahçeli olmayan nadir.
Hele Kadıköy. Var var. Arada arkadaşlarımız oluyor da. İşte yani yazık, onlara da üzülüyorum.
Olsun dedik ya bir gün.
Herkes mükemmel olamaz.
Değil mi? Bir gün onları da Fenerbahçeli yapacağız.
Olur. Pereira yani takıma alışacak. Zaten sistem değişti bir de. Sistemi de değiştirdiği için şu anda oyuncular herhalde adaptasyon şeyinde.
Kesinlikle öyle. Bir de önümüzde bir Hatay maçı var. Siz o maçtan ne bekliyorsunuz?
Hatayspor Ligi iyi başladı. Güzel bir skorla başladı ki bu hafta da herhalde geçtiğimiz haftada yendi.
Zaten bir puan altımızda galiba.
Güzel futbol oynuyorlar ama Fenerbahçe karşısında dayanabileceklerini zannetmiyorum.
Kesinlikle öyle. Var mı kaç kaç biter tahmin var mı?
Valla 3-0 biter diye düşünüyorum.
Bu kadar Fenerbahçelileri bulmuşum. Sizden de bir yorum alayım tabii ki. Bir tahmin alayım.
Tabii. Valla 2-0 kazanacağız gibi geliyor bana.
Peki genel bir yorum alayım sizden.
Genel yorum şu: %100 bu sene şampiyon olacağız.
Başka yolu yok.
Bir o, ikincisi bir de bazen sosyal medyada işte statta Ali Bey ile ilgili arada da olsa ufak eleştiriler oluyor. Buradan bütün Fenerbahçeli arkadaşlarıma söylüyorum. Bakın kardeşim, bu adamın kıymetini bilelim. Bir daha biz başka bir Ali Koç bulamayız.
Ali Koç'u da çok seviyoruz inşallah. Şampiyon da yapacak. Dediğiniz gibi Avrupa'da da şampiyon.
Tek emeği, tek arzusu o zaten başkanımızın.
Tabii tabii.
İnşallah hep birlikte caddede şampiyonluk kutlarız.
Coşacağız. Tabii inşallah.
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 Diğer yani kollara da önem veriyor. Yani ehemmiyet veriyor.
Tabii ki.
O çok önemli yani.
Biz spor kulübüyüz, futbol takımı değiliz.
Sadece futbol değil. Yani basketbol olsun, diğer işte voleybol olsun, kürekçilik, yani bütün dallarda Sağ olsun yani katkı sağlıyor.
Bir de şu var, yani bu kulübü hangi maddi imkanlarla aldı, neler yapıyor, bunların hep iyice düşünülmesi lazım.
Üniversite mezunu olmak bile 3 kuşaktan geçer. 3 kuşak üniversite mezunu olacak ki ondan sonra üniversite mezunu oldum diyebilirsin. Yani burada bilgi, kültür çok çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Kültürlü bir başkanımız var, bilgili bir başkanımız var. Kıymetini bilelim. Ne mutlu seni sevene.
Ne mutlu seni sevene.
Yaşa Fenerbahçe.
Şimdi Yoğurtçu Parkı'nda gezerken inanılmaz taraftarlara rastlıyoruz. Yanımızdaki abi de onlardan biri. Öncelikle merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Herkese selam, herkese Fener.
Herkese Fener, yaşa Fener diyoruz.
Evet.
Öncelikle az önce çok güzel konuştuk sizlerle. Taraftarlarımızın da duymasını istiyorum tabii ki.
Evet.
Bir önümüzde Hatayspor maçı var ama genel bir yorum alacağım sizden. Bir de tabii ki Hatayspor maçı için tahmin alacağım.
Vallahi Fener her zaman galip gelmesini temenni ediyorum. Deplasmanda da olsa Fener her zaman galiptir.
En büyük Fener.
Ben Fenerbahçeliyim. Kendimi bildim bileli yaş 53. Fenerbahçe bu maçı 4-1 alacak. Başka yolu yok. Mesut eğer oynarsa iki tanesini kesin Mesut atacak. Bunu bir yere yazın. Fenerbahçe, şunu da söyleyeyim. 3 ya da 4 hafta kala şampiyonluğunu ilan edecek. Buna da ben %100 eminim.
Senden de pazar günkü maç için tahmin alacağım. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Bence zor bir maç olacak ama 3-1 kazanırız gibi geliyor bana.
Bir de golleri kim atar sence?
Mesut ve Valencia'dan gol bekliyorum. <laughs>
En büyük Fenerbahçe. Söz Taraftar'danın bu haftaki bölümünde Yoğurtçu Parkı'ndaydık. Hatayspor maçı öncesi Yoğurtçu Parkı'ndaki taraftarlarımızın görüşlerini aldık. Ayrıca Kadıköy Belediyesi'nin düzenlediği Çizgi Festivali'ndeki taraftarlarımızla da konuştuk. Haftaya başka semtte görüşmek üzere, hoşça kalın.